Seyirciler, günden yansıyanlara devam ediyoruz. Bugün günlerden pazartesi, yeni bir haftanın içindeyiz, başındayız. Dolayısıyla hayırlı bir hafta diliyoruz. Aynı zamanda bugün iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim sezonunun ilk günü. Dolayısıyla tüm öğrencilerimize, öğretmenlerimize, eğitim camiamıza hayırlar getirsin diliyoruz. Ve bugün değerli bir konuğumuz var. Türkiye ve dünya gündemini kendisiyle birlikte değerlendireceğiz. Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Muhittin YILDIRIM şu anda stüdyo konuğumuz. Muhittin Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Estağfurullah. Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Biz, biz de çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Zahmet ettiniz, geldiniz.
Estağfurullah.
Ee, gerçekten de Türkiye ve dünyanın gündemi, Türkiye aslında çok e, e, önemli bir noktada bulunuyor. Yani Türkiye'nin bulunmuş olduğu nokta bütün kendi iç meselelerini aynı zamanda e, kamuoyunda tartıştığı bir noktaya getiriyor. Hemen e, birinci gündem maddemizle başlayalım. Gündem maddelerimiz oldukça yoğun. Bugün eğitim öğretim sezonunun ilk günüydü.
Doğru.
Eğitim öğretim sezonu başladı. on yedi milyon öğrenci eğitim e, başladılar ve e, eksiklikler, artılar, eksiler konuşuluyor.
sekiz yüz bin öğretmen. Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bu yeni açılan sezonu?
Öncelikle tabii bu yeni öğretim yılı dolayısıyla ben buradan hem velileri hem okula giden evlatlarımızı hem de eğitim camiamızı bu dönemde en hayırlı çalışmaları yapmaları, evlatlarımızı milli manevi değerler doğrultusunda eğitmelerini tavsiye ederek sözlerime başlamak istiyorum. Hayırlı olmasını diliyorum öncelikle. Ee, Saadet Partisi'nin eğitim işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olması hasebiyle hı hı. E, bu vatan evlatlarımızın en güzel şekilde eğitimlerinin sağlanmasını diliyorum. Fakat tabii milli eğitim başlı başına en önemli ülke sorunlarından biridir. Bu yeni bir şey değil. Cumhuriyetin kuruluşundan beri milli eğitim ismi altında milli bir eğitim yapıldığını ülke insanımız görmemiş. Şu anda milli bir eğitim var mı yok mu? Önce bunu tartışmamız lazım. İsmi milli.
Adı milli.
Adı milli.
Evet.
Milli demek bizim literatürümüzde, örfümüzde, geleneğimizde, tarihimizde, kültürümüzde dini demektir. Aslında dini eğitim anlamına gelir. Milli kelimesi büyük oranda dini içerir. Aynı zamanda tarihi, kültürü, maneviyatı içerir. O milletin geleneklerini, örfünü, hı hı. bütün harsını milli dediğimiz zaman onları da içine alır. Dolayısıyla milli eğitim dediğimiz zaman biz milli eğitimin müfredatına baktığımız zaman böyle bir şey görmüyoruz. Eğitimin adı milli eğitim. Ama içine giriyoruz, içinde milli bir şey yok.
E nereden diyeceksiniz? Hı hı. Çok basit. Mesela benim önümde şimdi şurada bütün milli eğitimin ilköğretim kurumlarındaki ders müfredat saatleri var.
Evet.
Yani kaç saat hangi ders öğretiliyor?
Şu anda okullarımızda uygulanacak olan kılavuz bu.
iki bin on ikide uygulananlar.
Ya buna göre hı hı.
iki bin on ikide uygulanan. Bu yılda bundan yüzde doksan sekizi aynıdır.
Aynıdır.
Çok az bir değişiklik olur. Yeni müfredat, şey yeni saatler, onlar da e, Peyderbey, onlar da e, aldıkça e, biz eleştirilerimizi, katkılarımızı yapacağız. Şimdi mesela ilköğretim kurumlarında, ilkokul ve ortaokul haftalık ders çizelgesinde din kültürü ve ahlak bilgisi dersi dördüncü sınıfta başlıyor.
İlkokul dörtte başlıyor, evet.
Evet. Demektir ki biz burada üç sene besmelesiz okuyoruz. Şimdi bunu söylemek hakkımız değil mi?
Bir de anaokulunu katarsak dört sene olmuş oluyor.
Daha fazla.
Evet.
E şimdi dört sene bir çocuk Bismillahirrahmanirrahim demeden on yedi milyon evladımız ilkokula başlarsa bunun manası nedir? Milli midir bu? E bu kadar açık. Yani çok felsefe yapmaya lüzum yok. Şimdi bu somut bir şey. Ama oyun ve fizik etkinlikleri birinci sınıfta beş saat, ikinci sınıfta beş saat, üçüncü sınıfta beş saat, dördüncü sınıfta iki saat. Önce bir oynatıyoruz biz onları. Alıştırıyoruz oynamaya. Ardından da dördüncü sınıfta diyoruz ki bir saat sana Müslümanlıktan bir şey anlatacağız. E ne anlatacaksın? Affedersin, Müslümanlıktan demiyor. Bunu ben söylüyorum alışkanlığım dolayısıyla.
Evet.
O diyor ki sana din kültürlerinden bir şey anlatacağız. E neymiş bu din kültürünün e, muhtevasıyla ilgili temel e, politika? Mesela elimde Milli Eğitim Bakanlığı'nın üç yüz yirmi sekiz tarihi, sayı üç yüz yirmi sekiz, tarihi otuz on iki iki bin on tarihli tebliği var. Ne tebliği bu? Talim Terbiye Kurulu'nun Başkanlığı'nın bir tebliği. Böyle ilk öğretimde din kültürü ve ahlak bilgisini bu esaslara göre yürüteceksiniz demiş. Yani dördüncü sınıftaki o dört beşte birer saat verilecek ya, onun da nasıl verileceği belli.
Belli.
Nasıl verilecekmiş? Mesela diyor ki ilköğretim din kültürü ve ahlak bilgisi dersi öğretim programı mezhepler üstü verilecek. Herhangi bir mezhep esas alınmayacak. Mezhepler üstü ne demek? Mezhepsiz demek. Şu mezheplere göre dese, çocuk ona göre seçse gene bir şey veriyor.
Bak çok ince bir şey söylüyorum.
Evet.
Burada yazılmış o. iki bin on ikide uygulanmış bu. Şimdi iki bin on üç yine uygulanacak. iki bin on üç iki bin on dört. Değiştiğine dair bir bilgi bize gelmedi. Peki ne diyor? Dinler açılımlı anlayış olarak ifade edilebilecek bir yaklaşım benimsenmiştir. Nasıl nasıl? Dinler açılımlı.
Bir
Bu hangi din bunlar? Bir defa İslam dini değil. Dinler açılımlı Hristiyanlık, Yahudilik, Budizm, çeşitli semavi din diye tarif edilen ama tahrif edilmiş dinler açılımlı ve beşeri dinler açılımlı. Biz o daha ilkokuldayız. Kendi çocuğumuza besmele öğretmedik, dinler açılımlı ders öğreteceğiz. Şimdi bu mudur sizin milli eğitiminiz? Biz şimdi bunu hiddetle, şiddetle veya duyarlılıkla üzerinde durup söylediğimiz zaman ya sizin bu söylediğinizi başka kimse söylemiyor diyor. Ya biz dinimizin derdini taşıyoruz. Niye söylemeyelim? Sadece bu kadar mı? Hayır. Geliştirilen programla öncelikle öğrencilerin din ve ahlak hakkında objektif bilgi sahibi olmaları hedeflenmiştir. Ya bir çocuk daha hangi dinin ne olduğunu bilmiyor. Objektif bilgi sahibi olması ne anlama geliyor? Biz senin kafanı diğer dinlerle karıştıracağız. Ailende sen belli seviyede Müslümanlığa ait bazı ana kuralları öğrenmişsen bile şimdi biz onları karıştıracağız diyor sana yapacağımız eğitimle. E zaten bir saat kırk beş dakikalık bir ders koymuşsun. Yani bu, bu anlayış tamamen Gezi Parkı'nda taş atan çocuk yetiştirir. Ve bu taşı da bunlar hak etmişlerdir. Bunu ben söylüyorum Muhittin Hoca olarak. İlgilisi bilir ne olduğumu. Onun için bunun derhal değiştirilmesi lazım. Şu müfredata bir bakın Allah aşkına. Şu müfredata bir, bir bakın. Yani ben hikaye söylemiyorum, işte belge. Güzel Sanatlar ve Spor Lisesi. Şimdi bu lisede elbette bir evladımız güzel sanatlar okuluna gidecek. Elbette spor yapacak. Yapacak da öncelik nereye vereceğiz? Ruhuna mı, bedenine mi?
Din kültürü ve ahlak bilgisi dersi dokuzuncu sınıfta bir, bir saat. onuncu sınıfta bir saat, on birde bir saat, on ikide bir saat. Yani dört haftada bir saat.
Haft, haftada bir saat.
Şimdi geliyoruz toplam spor spor dersleri onuncu sınıfta on dört saat. on birinci sınıfta on dokuz saat. Ritim, eğitim ve dans. Toplam spor on ikinci sınıfta yirmi saat. E, el insaf. Sen adama spor yaptırıyorsun, kuvvetli olsun, iyi taş atsın. E o da onu yapıyor. Ne doğrarsan çanağına demiş Temel, o gelir kaşığına. Yani bunların düzelmesi lazım. Böyle milli eğitim olmaz. Buna milli eğitim demek için kırk şahit lazım.
Adı,
Böyle milli eğitim olmaz. Çok basit. Mesela çok basit. Genel liselerde yine aynı. Şimdi genel lise dediğimiz burada yine haftada birer saatlik din dersi, din kültürü ders de değil bu. Kültür. Diğer dinlerin de bilgileri onun. Zaten din kültürü dersi dediğin senin dörtte biridir Müslümanlığa ait bazı kavramlar. Hangi kavramlar?
onlar da çok muğlak kavramlar.
Hangi kavramlar onlar? Yahudinin sömürüsüne mani olmayacak dini kavramlar. Hoşgörüdür vesairedir vesairedir. Allah için, Allah düşmanlarına karşı durma. El hubbu fillah vel buğzu fillah, bu yok. Bu tamamen kökünden silinmiş. E ne?
Do, do, dolayısıyla milli de olamaz tabii ki.
İşte müfredatta bu var.
Mümkün değil.
Adam diyor ki şu kavramları öğretmeyeceksin. Hangi kavramlar? Bak, ilk öğretim din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde öğrencilere verilecek kavramlar. E ne anlıyoruz? Verilmeyecekleri de oradan çıkarıyoruz da. Hı hı. Verilmeyecek kavramların içerisinde o kadar önemli şeyler var ki onlar da mesela cennet cehennem kavramı bunların içinde yok. Ya cenneti cehennemi olmayan bir din mi var? Yani hocam sen de nereden çıkarıyorsun bunları? Bunlar dindar nesil yetiştirecek.
Evet, yani Başbakanın öyle açıklamaları var. Biz dindar nesil yetiştirmek istiyoruz.
Bunu bana anlatamaz. Herkese anlatır. Ama ben yutmam bu palavraları. O beni iyi tanıyor.
Bak işte burada ahlak dersi dördüncü sınıfta öğretilecek kavramlar. Sevgi, sevap, sure, şükür, temizlik, yaratmak, yardım. Tamam, bunlar güzel şeyler. Peki öbür temel şeyler nerede? Bunlar o temel şeylerin çevresindeki güzellikler. Ortada temel yok. İnsan imtihandadır. Ya cennete gidecek ya cehenneme. Sen cennet kavramını, cehennem kavramını müfredatta öğretmezsen neyi öğretiyorsun Allah aşkına? İşin temeli yok ortada. Bütün bunlar burada belli. Cihat kavramı yok. Efendim daha neler yok. Daha neler yok.
Yani top
Mesela haram halal kavramı yok bunun içinde. Niye? E çünkü haram halal dedin mi kanuna giriyor. Yasak ve meşru. E bu dinin emrettiği kanunları biz niye öğretelim çocuklara? Bu hangi felsefe? Bu bizim milli eğitimimiz, bizim milli eğitimimiz olarak tecelli etmiyor.
böyle milli eğitim olmaz diyorsun.
Böyle bir milli eğitim olmaz. Gidin hiç olmazsa batı eğitimi deyin, zübük eğitim deyin, ne diyecekseniz deyin. İşte ortada. Müfredat ortada. Sonra en acısı, en acısı, en, en acısı şu en son maddeye bakın.
Ve sonuç sonu, sonuç da ortada diyorsunuz. Sonuç da ortada diyorsunuz.
Ne diyor? Düşünceye saygı. Düşüncenin geliştirilmesi benim doğrum vardır, başkalarının da doğrusu vardır anlayışıyla yakından ilişkilidir. Başkalarının da doğrusu var, benim de doğrum var. Yani bunu şimdi biraz böyle dışarıdan baktığımda doğru gibi gözüküyor bu kavram.
Hoş geliyor, evet.
Hoş geliyor kulağa.
Hı hı, evet.
Peki hak nerede? Doğru başka şeydir, hak başka şeydir. Bizim dinimiz haktır, sadece doğru değildir. Doğru şartlara bağlı olarak isabetli olan şeydir. Hak ise her şart altında isabetli olan şeydir. Din dediğin şey yaşadığın çağın vasıtalarını ve kurumlarının kullanılış gayelerini belirleyen Allah kelamıdır. Sen ona göre evladını yetiştireceksin.
Hak kavramını vermiyorsunuz o zaman.
Hak kavramını vermiyorsun sen. Yani hak kavramına göre vermiyorsun.
Vermiyorsun çocuğa. Hı hı.
Sen doğru, doğru değişkendir. Şurada başımın üstünde şemsiyeyi tutsam yanlış. Niye? E, yağmur yok, güneş yok. Ne bu periz derler. Şarta bağlı. Lüksü alıp karanlıkta dışarı çıkarsan doğru. Gündüz çıkarsan Don Kişot olursun. Doğru yanlış kavramı. Efendim başkalarında doğrusu var, ona göre doğru. İyi de hak, başkalarında hak kavramı var mı? Allah birdir diyoruz, bu haktır. Başkasında ikidir diyor. O hak mıdır? O doğru mudur? Onun için bir şey öğretirken erbabına soracaksın.
Ehline danışacaksın.
Yani bu müfredatın eğitim, müfredatın değiştirilmesi lazım diyorsunuz.
Bu müfredatın içinde, bu müfredatın içinde İslam dininin canı, ruhu yok.
O zaman din kültürü de olmuyor aynı zamanda. Tabii bizim...
Olmuyor. Ben, benim arzum, biz bir milli görüşçü olarak, Erbakan Hoca'nın yetiştirdiği insanlar olarak bizim arzumuz şudur.
Hı hı.
Biz milli eğitim politikasının tamamen değişmesini, matematiğin bile hak anlayışı üzerinde verilmesini istiyoruz. Fiziğin bile hak anlayışı perspektifinden, tevhidi bakış açısı perspektifinden verilmesini istiyoruz. Neden? Gerçek bu çünkü. Gerçek başka şey, doğru başka şey.
Dolayısıyla bu eğitimden de olumlu bir sonuç, ürün ortaya çıkmıyor.
Çıkmaz. Buradan ancak çatışmacı terörist bir nesil yetişir. Ruhu sükun bulacak, rahat edecek, ülkesini sevecek, milletini sevecek, devletini sevecek, üretimini yapacak, ibadet aşkıyla çalışacak bir nesil yetişmez. on yedi milyon evladımız paketleniyor, batıya teslim ediliyor. Böyle bir eğitim olur mu?
Çarpıcı bir iddia. Paketleri batıya teslim oluyor diyorsunuz.
Evet, paketleniyor. Çünkü eğitim dediğimiz şey şudur. Eğitim, ilmi alanda doğruyu, mesleki alanda faydalıyı, idari alanda adaleti, ahlaki alanda iyi ve güzeli seçip uygun vasıtalarla ameli meleke kazandırmaya yönelik planlı, programlı çalışma sürecine eğitim diyoruz. Bizde eğitim dört kısma ayrılıyor. İlmi eğitim, mesleki eğitim, idari eğitim yani hukuki eğitim ve siyasi eğitim, yani ekonomik eğitim estağfurullah. Mesleki eğitim yani. İlmi, idari, ahlaki ve e, mesleki eğitim. Şimdi sen bu eğitim yönünde insanları branşlara ayırıp bütün bir ülkenin üniversitelerini buna göre şekillendirip tabandan buna göre çıkmadıkça sen bir çorba yapıyorsun. Yaptığın çorbada ne var? İşte okuduk güzel sanatları. İşte sana mesela daha başka bir misal vereyim. Hiç çok uzağa gitmeye gerek yok. Mesela bir müfredat. Çok basit. Efendim, bu Güzel Sanatlar Lisesi'nde sadece müzik dersi en az yedi sekiz tane müzik dersi var.
Yani sesimi nasıl kullanacağım? Mesela burada tasavvuf müziği yok. Ya bunun hiç güzel sanatlarla alakası yok. Bu nasıl mantık?
Başka bir mantığa göre kurgulanmış olduğu için tabii ki
E tabii bak, mesela diyor ki müziksel işitme, Türk ve Batı müziği çalgıları, Türk müziği koro eğitimi, Batı müziği koro eğitimi, drama, müziğe giriş, müzik biçimleri, Türk müziği çalgı toplulukları, Batı müziği çalgı toplulukları, Batı müziği tarihi, geleneksel Türk müziği, müziği tarihi. Bu geleneksel Türk müziği tarihi diyecek ki şimdi onun içinde efendim itri var vesaire var. Ya sen oraya bir tane şey koymuşsun, ana hedefleri batıya yöneltmişsin. Yani rayları döşenmiş batıya giden bir gemi, bir trende biz müzik çalıyoruz.
dolayısıyla milli eğitim olmaz diyorsunuz bu.
He, olmaz. Bu bunu anlayacak, anlamayacak ne var?
Şimdi evet, anlamayacak herhangi bir şey yok. Şimdi isterseniz e,
Onun için ahlak istatistikleri ne gösteriyor?
hı hı.
Bu milli eğitim sistemi suçlu üretiyor.
O zaman bir kısa, kısa virgül verelim. Reklam aramız gelmiş. Ondan sonra bir rakam verdi.
Bir dakika virgül vermeden bir rakam vereyim şu vatandaşlara.
Ondan verelim. Ondan sonra çıkalım.
Cezaevlerinde bundan on bir yıl önce kaç kişi vardı?
Evet.
otuz bin insan, otuz iki bin. Şimdi kaç kişi var? yüz kırk bin insan. yüz bin suçlu ürettin sen on yılda. Bu senin resmi rakamların. Ben yuvarlak konuşuyorum. Bana bunu izah etsin birisi. Bu eğitim suçlu üretiyor. Yatırın masaya yeniden. Bu işin uzmanları Türkiye'de yok değil, var. Ama itibar edilmiyor. Neden? E kardeşim, senin yaptığın elbiseyi batı yapıyor, içine seni sokuyor. Sen de diyorsun ki ben milletin arzu ettiği bir eğitim, dindar nesil yetiştireceğim. E, sözlerin milleti memnun ediyor, yaptıkların batılıları memnun ediyor. Sonuç buraya çıkıyor.
Sonuç buraya çıkıyor diyelim. Kısa bir virgül verelim e, isterseniz.
Peki.
Daha sonra devam edelim. Bununla bağlantılı çünkü diğer konular da var. Evet sevgili seyirciler, günden yansıyanlarda kısa bir reklam arasına gidelim. Ardında devam edelim. Evet sevgili seyirciler, günden yansıyanlara devam ediyoruz. Değerli bir konuğumuz var. Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Muhittin Yıldırım. Kendisiyle beraber Türkiye ve dünya gündemini değerlendirmeye devam ediyoruz. Türkiye'de eğitim ilk bölümde eğitim sistemimizi konuştuk. Eğitimimizin ne kadar milli olup olmadığı ile ilgili e, bazı cümleler kurduk ve gördük ki e, milli eğitimin hali içler acısı.
Tekrar hoş geldiniz.
Evet, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Kaldığımız yerden hemen devam edelim. Dediniz ki ilk bölümde milli eğitim milli değil ve bu milli olmayan eğitimde e, toplumda huzursuzluk meydana getiriyor.
Hay hay.
Şimdi buradan şu konuya geçelim. Toplumda şiddet. E, sizin de mutlaka dikkatinizi çekiyor.
Sen yumuşattın orayı.
Biraz
Toplumda suçlu üretiyor.
suçlu üretiyor demiştiniz.
Evet.
Evet. Şimdi buradan şiddete geçersek toplumda gerçekten son zamanlarda giderek artan bir e, hırçınlık söz konusu. Bir evet. tahammülsüzlük söz konusu. Şiddet tabii ki. Yani her anlamda şiddet. Okulda şiddet, trafikte şiddet, aile içinde şiddet. Her anlamda bir şiddet söz konusu. Bununla bağlantılı olarak neler söylemek istersiniz?
Şimdi şiddetin temelinde eğitimdeki yanlış politika yatıyor. Bir eğitim politikasının içinde nefsin arzu ve isteklerini kamcılayıcı bir eğitim yapısı ve motivasyonu varsa herkes, her insan, her genç, her e, fert ne yapacaktır? Kendi menfaatini sürekli önceleyecektir. Dolayısıyla kendisine az bir dokunmada feveran edecektir. Bu bencil eğitim sistemi diyoruz biz buna. Nefsaniyete yönelik eğitim sistemi.
Biz değil de ben e, esasına göre.
Bizi, bi, biz, biz kelimesi de yeterli değildir bizim eğitim sisteminde. Senin menfaatin, beni, öncelikle senin menfaatini düşünmem benim kurtuluşumu sağlar. Bizim eğitim sistemi böyledir. Milli görüş anlayışında Efendimiz ne buyuruyor? Kişi karşısındakinin kendisi için istediği bir iyiliği karşısındaki için de istemedikçe asgari mümin olamaz. Asgari mümin. Bak eğitim sistemi buradan çıkıyor. Asgari mümin olacaksın, öyle mi? E nasıl olacaksın? Kendin için istediğini karşındaki için de isteyeceksin. Ha bu Müslüman olur, kafir olur, yani zalim olur, kim olursa olsun. Onun kurtuluşu için çalışacaksın. Hayrun nas men yenfeun nas. İnsanların iyi, en hayırlısı, en iyisi, en üstünü diğer insanlara faydalı olandır. Diğer insanlara ben nasıl faydalı olurum? Kimse böyle bir şey düşünmüyor. Diğer insanlardan nasıl koparırım? Nerede öğreniyor bu koparma usulünü? Bencil eğitim sisteminde. Enaniyeti öğreten, nefsaniyeti öğreten, Allah korkusunu kalbe sokmayan, şekil olarak öğreten, öz olarak öğretmeyen, tevhidi bakış açısına göre yürümesini öğretmeyen, yürümek derken normal yürümeyi de kastediyorum, Bir ülkenin gidişatını da kastediyorum. Bunlar olmadan sen şiddeti önleyemezsin. Şiddet insanın feveran halidir. Kalbin sükun bulmaması halidir. Ela bi zikrillahi tetmeinnul kulub. Kalpler ancak Allah'ı zikirle tatmin olur. E sen Allah'ı zikredecek, öğretecek, Allah'ı zikir, Allah Allah demekle olduğu gibi, yani bu, bu böyle olduğu gibi Allah'ın buyurduğu ahkamı öğreterek de olur. Allah böyle buyuruyor, yanlış yapıyorsun dedin mi zikretmiş oluyorsun. Resulullah böyle buyuruyor, yanlış yapıyorsun. Yanlış yapıyoruz, yanlış yapmayalım. Ya ben ne yanlış yaptım? Efendimizin sünnetine aykırı hareket ettim. Geçenlerde bir hacı amca Ankara'da bir